Hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. MysticVision kanalında bugün sizlerle gökyüzünün büyülü ritmini ve bu ritmin hayatlarımıza nasıl etkilerde bulunduğunu keşfedeceğimiz bir yolculuğa çıkacağız. on sekiz Şubat tarihi itibarıyla Güneş, su elementinin değişken burcu olan Balık'a geçiş yapacak ve bu etkileyici serüven yirmi Mart'a kadar devam edecek. Bu süreçte gökyüzü bir anlamda Pandora'nın kutusunu açarak sürpriz gelişmelere ve beklenmedik olaylara kapı aralayacak. Bugün iki bin yirmi beş yılında Güneş'in Balık burcunda gerçekleştireceği büyülü yolculuğu keşfedeceğiz. Bu videoda neler mi bulacaksınız? Duygusal derinlikler ve sezgisel keşiflerle dolu bir dönem bizi bekliyor. Her burç için özel olarak hazırladığımız yorumlarla bu dönemin hayatınıza nasıl etkiler yapacağını öğrenmeye hazır olun. Ayrıca Merkür'ün Balık burcundaki etkileri ve diğer önemli astrolojik olaylar hakkında da bilgi sahibi olacaksınız. Astrolojiyi rehber edinerek iki bin yirmi beş yılını anlamak ve değerlendirmek isteyen herkes için bu video kaçırılmayacak bir fırsat. Hazırsanız başlayalım. Ait olduğun yeri bulmak için bazen kaybolmak gerekir. Astrolojinin son burcu olarak bilinen Balık, Neptün gezegeni tarafından yönetilir ve tüm burçların özelliklerini içinde barındıran bir arketip olarak tanımlanır. Bu burç, uçsuz bucaksız bir okyanus gibi derin ve keşfedilmeye açık duygusal bir evreni temsil eder. Balık burcunun etkisi altında bu dönemde hayatın kontrolümüzde olmayan yönleriyle karşılaşacağız. Ne kadar plan yaparsak yapalım, göklerden gelen kararların etkisine boyun eğmek zorunda kalacağız. Bu süreçte mevcut düzenimizin bozulma ihtimali karşısında paniğe kapılmak yerine, değişimin getirdiği yeni fırsatları sevinçle karşılamak önemlidir. Unutmayın ki, düzenim bozulur diye endişe etme, belki de hayatın altı üstünden daha hayırlıdır. Merkür Balık döngüsünün mottosu, akıl ve hayal gücü. on dört Şubat'ta Balık burcuna geçen Merkür, üç Mart'a kadar bu burçta kalacak. Bu süreçte zihnimizdeki bulanıklık ve karışıklık artarken hislerimiz daha da netleşecek. Merkür Balık döngüsü, iç dünyamızda birçok farklı sesi bir arada barındırmamıza neden olacak ve ruhsal sağlığımızı korumak için daha dikkatli olmamız gerekecek. Bu dönemin mottosu, akıl, düşüncenin sınırlarını belirler ama hayal gücü onları aşar. Gerçek gücümüz ise sınırları aştığımızda ortaya çıkar olacaktır. Güneş Balık seyrinde nelere dikkat etmeliyiz? Bu dönemde kontrolümüz dışındaki olaylara fazla takılı kalmak ve kurban psikolojisine kapılmak oldukça olasıdır. Gerçekçi rüyalar görüp bu rüyaların etkisi altında kalabiliriz. Psikolojik manipülasyonlara karşı dikkatli olmalı ve karar alırken çevremizdekilerin etkisinden kaçınmalıyız.
Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkacağına tanıklık edeceğimiz bu dönemde uyku problemleri, dalgınlık, unutkanlık ve dikkatsizlik gibi durumlar artabilir. Ayrıca sansasyonel haberler gündemi sarstığında düşüncelerimizin geçmiş ve gelecek arasında sıkışması da olasıdır. Kalp kelimelerden önce hisseder, gözler ise sadece takip eder. iki bin yirmi beş yılı ve Güneş'in Balık burcundaki etkileri. iki bin yirmi beş yılında Güneş'in Balık burcundaki hareketi, duyguların ön plana çıkacağı bir dönemi başlatacak. İletişim gezegeni Merkür de su burcunda ilerlerken akıl ve kalp dengesini sağlamakta zorlanabiliriz. Zihnimiz gerçekleri çarpıtarak içsel yolculuğumuza yönelirken, hayatın bize neyin gerçekten önemli olduğunu göstereceğini fark edeceğiz. Peşinden gittiğimiz küçük ayrıntılar bizi beklenmedik yönlere sürükleyebilir. Geçmişin unutulmuş izleri gün yüzüne çıkacak ve gökyüzü, bırak gitsin demenin ne kadar zor olduğunu hatırlatacak. Su elementinin gücü ve içsel yolculuk. Su elementinin etkisiyle bu dönemde dile getirilmeyen duygular ve düşünceler açığa çıkacak. Olaylara yüzeysel değil, daha derin bir bakış açısıyla yaklaşacağız ve sezgilerimiz bizi yönlendirecek. Sabırla bekleyenler için hayat, ani ve kararlı adımlar attıracak. Kaçtığın yerde seni bulan kaderdir. Güneşin Balık burcundan geçişi sırasında gökyüzünde bir balık stelyumu oluşacak. Bu nadir gökyüzü olayı, jenerasyon gezegenlerinin Balık burcundaki dizilimiyle suları, denizleri ve ruhsal konuları derinden etkileyecek. Ruhsal patlamalar, ilaç kullanımında artış, tükenmişlik sendromu, ani bitişler ve vazgeçişler gibi durumlar tetiklenebilir. Bu, bazı konuların sonlanacağı bir dönem olacak. Ancak korkmayın, her son yeni bir başlangıç getirir. iki bin on iki yılından beri değişmeyen, dönüşmeyen ve sıkıştığınız konuların finalini göreceksiniz. Hikayede kader devreye girecek. İletişim gezegeninin suyun mistik burcunda ilerlemesi. Merkür, su grubunun mistik burcu Balık'ta ilerlerken, zihnimizin sınırlarını zorlayan ve hayal gücümüzü serbest bırakan bir dönem yaşıyoruz. Bu süreçte sezgilerimiz adeta bir pusula gibi bize yol gösterecek. İletişim dilimiz daha yumuşak ve empatik hale gelirken, duygusal ifadelerimizde daha derinlikli bir anlayış geliştireceğiz. Bu dönemde sezgilerimizle hareket etmek, iç sesimizi dinlemek ve kalbimizin rehberliğine güvenmek önem kazanacak. Ayrıca bu süreçte alınganlık artabilir ve çevremizdeki kişilerle ilişkilerimizde daha dikkatli olmamız gerekebilir. Anlayış ve empati bu dönemin anahtar kelimeleri olacak. Duygusal zekamızı kullanarak karşımızdaki kişilerin duygularını daha iyi anlamak ve onlarla daha derin bağlar kurmak mümkün. İlişkilerimizdeki bu derinleşme hem kişisel hem de profesyonel yaşamlarımızda önemli kapılar açabilir.
Güneş balık döngüsünde etkilenecek burçlar. Güneş balık burcuna geçiş yaparken özellikle balık, Başak, İkizler ve Yay burçları bu döngüden derinlemesine etkilenecek. Her bir burç için bu dönem farklı anlamlar ve etkiler getirecek. Balık burcu, duygusal derinlikleri ve sezgisel güçleriyle tanınırken, bu süreçte kendi iç dünyasına daha fazla odaklanacak. Başak burcu, zihinsel berraklık ve detaylara olan dikkatleriyle bu dönemde duygusal ve ruhsal dengeyi bulma çabasında olacak. İkizler burcu, iletişim yetenekleri ve sosyal çevreleriyle öne çıkarken, bu dönemde içsel diyaloglarına odaklanabilir ve sezgilerini daha fazla dinlemeye başlayabilirler. Yay burcu ise maceraperest doğaları ve keşif arzularıyla tanınır. Bu süreçte içsel yolculuklarına çıkarak hayatın derin anlamlarını arayabilirler. Eğer bu burçlardansanız, doğum yılınız ne olursa olsun, hayat sizi yeniden sahneye davet edecek. Bu sefer daha tecrübeli olduğunuzu ve geçmişteki hataları bir daha yapmayacağınızı en iyi siz biliyorsunuz. Ve şimdi zaman geldi. Gökyüzünün rehberliğinde burçlar dünyasına doğru büyülü bir yolculuğa çıkıyoruz. Her bir burç kendine özgü enerjiler ve fırsatlarla dolu. Bu bölümde iki bin yirmi beş yılında Güneş'in Balık burcundaki etkisi altında her burcun nasıl etkileneceğini ve bu dönemde nelerle karşılaşabileceğinizi keşfedeceğiz. Burcunuzun size ne gibi sürprizler hazırladığını ve hangi alanlarda dikkatli olmanız gerektiğini öğrenmek için hazır olun. Her bir burç için özel olarak hazırladığımız yorumlarla bu dönemi en iyi şekilde değerlendirmenize yardımcı olacağız. Hazırsanız burçların gizemli dünyasına adım atalım. Koç burcu, iş hayatınızda karşılaşabileceğiniz zorluklar, duygusal zekanızı geliştirme fırsatı sunacak. Aşk hayatınızda partnerinizle daha derin bağlar kurabilir, duygusal paylaşımlarınızı artırabilirsiniz. Bekar koçlar için yeni ve heyecan verici ilişkiler kapıda olabilir. İlişkinizde tutkular ön planda olacak, romantik jestler yapmak için ideal bir zaman. Bu dönemde ani duygusal patlamalar yaşayabilir ve ilişkilerinizde daha açık sözlü olabilirsiniz. Boğa burcu, finansal konularda sağlam adımlar atmanız gerekecek. Pratik yaklaşımınızı koruyarak yatırımlarınızı yeniden değerlendirebilirsiniz. Aşk hayatınızda romantik sürprizler ve duygusal yakınlaşmalar sizi bekliyor. Partnerinizle birlikte geleceğe dair yeni planlar yapabilirsiniz. Uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa, bu dönemde ilişkinizi bir sonraki seviyeye taşıma kararı alabilirsiniz. Duygusal güvenliğiniz ön planda olacak ve partnerinizle birlikte sağlam temeller atmak isteyeceksiniz. İkizler Burcu, sosyal çevrenizde bazı değişiklikler gündeme gelebilir. İletişimde kafa karışıklıkları yaşanabilir, ancak sezgilerinize güvenmek ve mantığınızı korumak önemlidir.
Aşk hayatınızda partnerinizle olan diyaloglarınızı derinleştirerek ilişkinizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Bekar ikizler için flörtöz bir dönem, yeni tanışmalar ve heyecan verici karşılaşmalar kapıda. İlişkilerde espri yeteneğiniz ve iletişim beceriniz daha fazla öne çıkacak, bu da sizi daha çekici kılacak. Yengeç Burcu, mesleki değişimler sizi büyük kararlar almaya zorlayabilir. Ailevi sorunlar duygusal yoğunluk taşıyabilir, ancak empatiyle yaklaşmak faydalı olacaktır. Aşkta, partnerinizle daha samimi ve sıcak anlar paylaşabilir, ilişkinizi derinleştirebilirsiniz. Geçmişten gelen duygusal yaralar iyileşme sürecine girecek ve sevdiğiniz kişiyle bu süreçte daha yakınlaşacaksınız. İçsel huzurunuzu bulduğunuzda bu durum ilişkilerinize de olumlu yansıyacak. Aslan Burcu, yaratıcı projelerde hayal gücünüz ön plana çıkacak ancak gereksiz risklerden kaçınmalısınız. Gizemli konuşmalar ve sırlar aşk hayatınızı renklendirebilir. Partnerinizle birlikte yeni maceralara atılmak için uygun bir dönemdesiniz. Bekar aslanlar için aşkta sürprizlerle dolu bir dönem, aniden ortaya çıkan bir aşkla karşılaşabilirsiniz. İlişkilerde lider ruhunuz ön plana çıkacak, ancak partnerinizin duygularını da göz ardı etmemelisiniz. Başak Burcu, ortaklıklarınızda dönüşüm süreci başlıyor. Sağlıkla ilgili konularda kararsızlık yaşayabilirsiniz. Sağlıklı alışkanlıklarınızı sürdürmek önemli olacak. İlişkinizde sadakati ve güveni yeniden keşfedecek, partnerinizle daha sağlam bir temel oluşturabileceksiniz. İlişkinizde derin bir duygusal bağ kurarak, birlikte geleceğe dair adımlar atabilirsiniz. İlişkilerde detaycılığınız ve analitik yaklaşımınız, partnerinizle olan bağınızı güçlendirebilir. Terazi Burcu, kısa vadeli planlarınızın yerine uzun vadeli kararlar alabilirsiniz. Aşk hayatında idealize edici bir dönemdesiniz, beklentilerinizi gerçekçi tutmaya çalışın. Partnerinizle birlikte romantik anlar yaşayabilir, ilişkinizde daha derin bağlar kurabilirsiniz. Bekar teraziler bu dönemde hayal ettikleri aşkı bulma şansına sahip olabilirler. İlişkilerde denge arayışınız, partnerinizle olan iletişiminizi daha da güçlendirecek. Akrep Burcu, proje bazlı işlere daha fazla odaklanabilirsiniz. Ev ve aile içindeki iletişimde duygusal yoğunluk artabilir, sabırlı olun. Aşk hayatınızda derin duygular ve tutku ön planda olacak. Partnerinizle daha yoğun ve duygusal paylaşımlar yaşayabilirsiniz. İlişkinizdeki tutku dolu anlar, sizi ve partnerinizi birbirinize daha da yakınlaştıracak. Gizemli doğanız ve derin duygusal bağlar kurma yeteneğiniz, bu dönemde aşk hayatınızı daha da renklendirecek. Yay burcu, aile hayatınızda ve evinizde düzen değişiklikleri gündeme gelebilir. Kardeşler veya yakın çevreyle iletişimde yanlış anlamalar olabilir, net olmaya çalışın. İlişkinizde, partnerinizle daha açık ve dürüst bir iletişim kurarak duygusal bağınızı güçlendirebilirsiniz.
Bekar yaylar için yeni sosyal ortamlarda tanışmalar ve aşk fırsatları doğabilir. İlişkilerde macera arayışınız, partnerinizle birlikte yeni deneyimler yaşama isteğinizi artıracak. Oğlak Burcu. Yakın çevrenizle olan iletişimde daha empatik davranıyorsunuz. Kararlarınızda hayalperest olmamaya özen gösterin, gerçekçi olun. Aşk hayatınızda partnerinizle daha sağlam bir temel oluşturma şansınız olacak. Bekar oğlaklar için ciddi bir ilişki fırsatı doğabilir. Partnerinizle birlikte geleceğe dair önemli kararlar alabilirsiniz. İlişkilerde sadakat ve güven ön planda olacak, bu da ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtacak. Kova burcu, harcamalarınızda planlarınızın dışında hareket edebilir, beklenmedik harcamalar yapabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Düşüncelerinizi netleştirmek için zaman ayırın. İlişkinizde daha fazla anlayış ve esneklik geliştirin. Partnerinizle geleceğe dair önemli kararlar alabilirsiniz. Bekar kovalar için duygusal olarak derinleşebilecek yeni bir ilişki kapıda. İlişkilerde özgürlük arayışınız, partnerinizle olan bağınızı yeniden tanımlamanıza olanak sağlayacak. Balık burcu, sosyal çevrenizde derin temizlikler yapma zamanı. Duygusal yoğunluklar artabilir, iç dünyanızda dengeyi bulmaya özen gösterin. Aşk hayatınızda partnerinizle daha derin ve anlamlı bir bağ kurabilir, ilişkinizi yeni bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Bekar balıklar için ise ruh eşleriyle karşılaşma olasılığı oldukça yüksek. Bu dönemde duygusal hassasiyetler artacak ve ilişkilere daha fazla derinlik kazandıracak. İlişkilerde sezgisel güçleriniz ve empatik yaklaşımınız partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirecek. Yeni ayın altları, bu dönemde aşırı harcamalar, gereksiz tartışmalar, sabırsızlık ve alışkanlıkların rutinleşmesi gibi durumlar ön plana çıkabilir. Finansal konularda dikkatli olmak, gereksiz harcamalardan kaçınmak önem kazanacak. Tartışmalardan kaçınarak, iletişimde daha açık ve anlayışlı olmak bu dönemin zorluklarını aşmak için anahtar olacak. Sabırsızlık ve acelecilik ise yanlış adımlar atmanıza neden olabilir. Bu süreçte sakin ve temkinli olmak, uzun vadeli hedeflerinize odaklanmak faydalı olacaktır. Hayatın sermayesi olan güven duygusunu yeniden keşfetmek için bu zorlukları aşmak önemlidir. Hayatın ve gökyüzünün öğrettikleri, iki bin yirmi beş yılı ilk gününden itibaren kolektif bir şekilde adından söz ettirirken, Balık burcunda gerçekleşecek yeni ay, iklimin etkilerini yeryüzüne daha sert bir biçimde taşıyacak. İklim değişikliği etkisini her geçen gün artırırken, artan doğa olayları, hazırlıksız yakalanan şehirleri ve ülkeleri de beraberinde getirecek.
Altyapıların yetersizlikleri, kış mevsiminin son deminde bir kez daha gündeme gelebilir. Değişim, zamanın ürünüdür. iki bin yirmi beş yılı ile birlikte siyasi konjonktürde yeni bir sayfa açılmasını sağlayacak olan Balık stelyumunda dizilim yapan gezegenler, sadece gökyüzünde değil, ülkemizin solar chartında hareket eden ay düğümleriyle de derecesel olarak iletişim kuracak. Bu da Güneydoğu'da Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkileri gündeme getirecek. Hava yolları ve uluslararası karayolları bu döngüde daha fazla konuşulacak konular arasında yer alabilir. Yeni ay batıda ise doğa olaylarına karşı alınacak tedbirlerin ve o hallerin artabileceğini işaret ediyor. Yunanistan'ın Santorini bölgesinden sonra İos, Amorgos ve Anafi bölgelerinde de benzer şekilde tahliyelerin sayısı artacak. Komşumuzda yaşanması olası doğal afetler sonrasındaki acil çağrılar Yunanistan ile ilişkilerimizde yeni bir sayfayı aralayabilir. Sevgili izleyicilerimiz, MysticVision kanalında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gökyüzünün rehberliğinde kendinizi keşfetmeye ve içsel yolculuğunuza devam edin. Her anın tadını çıkararak astrolojinin büyülü dünyasında kaybolun. Unutmayın, her yeni gün yeni bir fırsat ve başlangıçtır. Kendinize ve sevdiklerinize değer verin, evrenin sunduğu bu eşsiz yolculuğun tadını çıkarın. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve eğer hala abone olmadıysanız abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Yorumlar bölümünde burcunuzun bu dönemde nasıl etkilendiğini ve bu videonun size nasıl ilham verdiğini paylaşabilirsiniz. Sizler için hangi konuları ele almamızı istersiniz? Bu yeni ay sizde hangi duyguları uyandırdı? Tüm düşüncelerinizi ve sorularınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.